Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çek ben kırmızı oynuyoruz. Hadi ya kırmızı olmasın. Ben mor diyorum. Açık mor. Bu arada arkadaşlar hem yağmur yağıyor. Bakın. Burak evinde ve de hem de kar bundan sonra burada yapsam. Şöyle mesela arkadaşlar. Şimdi karakterimizi mor yapıyoruz. Evimizin rengini de bir de kendimize mor yemek buluyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Bu şuradan kuaföre gidelim. Bakın arkadaşlar buraya da yağmur geliyor. İnanamıyorum. Buna binelim. Hmm, moru bulmam. Heh, tam açık mor. Hadi bakıyorum nasıl olacak bakalım. Böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel. Şimdi avatarımı yapalım. Böyle mor yani bir şey bulmamız gerekiyor. Hmm, bu arada arkadaşlar sakız çiğniyorum. Bunun doğal sakız sesi gelebilir. Ben de bu olur, mor var. Şimdi üst. Ben hemen açık yazın. Hmm. Bunu açık şuna bakayım bir. Güzel ama daha güzel şeyler oldu. Bak çok beğendim. Bunu bir aklıma koyuyorum şuna. Yok ya çok kötü. Bu değil. Değil. <laughs> Hmm, bakayım. Yok. Aa, bu geldi bir de. Bu geldi. İki tane seçeneğim var. Üç tane tamam. Öbüründe bu. Şimdi yaparım hemen. Arkadaşlar ikinci geldi yani şu. Tamam altı seçeyim. Hemen buraya yine aynısını yazıyoruz.
Hı, mesela çıktı. Bir. Birinci sıraya geldi. Böyle ekranın güzel görünenlere bu arada. Güzeller bakıyorum. Anne ama ya çok kısa. Yok bunlar sanki gibi geldi bana. Çok kısa geldi. Ben ama görüntüsünün bu da iki. İki arkadaşlar.
Diyorum.
He?
Nasıl diyorum hemen eli.
Abi. Ay arkadaşlar. Bunu görüyor musunuz? Hani paraşüt olmayanlar var ya böyle çıkıyor bazenleri. <laughs>
Kaldır bakayım onu.
Şuna bakayım. Bu da üç. Ya ben bunu seçiyorum ya. Bunu. Ve arkadaşlar böyle. Şimdi bitmiş yağmur. Evet artık burayı çekebilirim. Abi daha arkadaşlar arabam. Araba yok arkadaşlar. Çünkü artık Brookhaven'de arabaların rengi değiştirmek için Roblox kullanıyor. Neden böyle bir şey yapmış hiç bilmiyorum.
Bir de o mekandakiler
Ama olsun. Şimdi ilk ev bulalım. Bir tane ev seçeceğim.
Ne oldu? Ne oldu Rıfkı? He? Atarlanma bana.
Arkadaşlar benim YouTube'um var ya.
Ben seni atarım ha. Bana öyle artistlik yapma.
Rıfkı'm. Arkadaşlar ben YouTuber
Elif, kuşun nerede?
istiyorum. Bekleyin arkadaşlar bir.